Abi video çekiyoruz.
Çek abi.
Veli Baba el salla. <laughs> Merhabalar, bugün otuz Mayıs iki bin on beş Sivrice'de uçuş kampındayız ve dilek balonları şu anda hazırlanıyorlar.
Çakmak çakmak.
Dur saatim. Yanmaya başlıyor.
Tamam.
Tutuştu biraz.
Tamam.
Harika bir gece aktivitesi. Dilek balonlarımızı hazırladık. Biraz sonra hep beraber gökyüzüne bırakacağız.
Ağaca git takılırsa kötü olur.
Ahmet abi bas. Hayır, var mı çakmak?
Ağaçta kalacak. Hadi yavrum. Üfleyin abi aşağıdan.
Aşkım beraber saracağız.
Hadi.
Bekle biraz.
Tamam.
İyice bir sıcak hava dolsun içine.
Herkesinki o tarafa gidecek.
Şuradan da şöyle açayım.
Heh. Heh. Vay, bayağı devrini aldı.
Evet.
Tutacağım mı? Bir hafta şöyle uçuyormuş gibi yapayım.
Tuttum. Hı hı.
Bırak bakayım.
Bıraktım.
Ha bak, daha da tam donmamış. İyice bir sıcak hava dolsun. Zaten bak şişmeye başladı.
Evet.
Aa, buradan hava kaçırıyor.
Yırtık mı çıktı? Birleştir elinle.
Ama bantlamak lazım.
Bant. Bant bulamayız şimdi.
Arabada var.
Var mı sakız?
Tamam mısın abi?
Abi bizde delik var. Hemen ben bunu bantlayayım dur.
Sen onu getir, sen bandı getir abi, ben tutuyorum. Şimdi gelene kadar bırakıp bir de gidiyor.
<laughs> Vallahi. Kayıtta mı ki değil? Kayıtta.
Hadi güle güle. Hadi oğlum git. Hadi güle güle.
Hayatım gitti gitti gitti.
Ya bantlayacaktık. Bant getirmişim. Hadi yakala.
Gelme. Getir abi, dur sen bantla onu. Bantla.
İndir biraz daha, indir.
Bant çekeceğiz abi.
İndir baba. Yoksa dileğimiz tutmaz.
Bak benimki havalanacak yerden kalkmaya çalışıyor, bir türlü kalkamıyor.
Benim önemli dileğim var. Birlikte uçuralım.
Tamam.
<laughs>
Siz açmayın, biz evde açacağız, tamam mı?
Tamam. Tutmuşum, bırak abi.
Tamam abi hadi.
Tamam. Dur. Bizi çeker misin?
Eyvallah.
Benim önemli dileğim var. Benim.
Ya nasıl, nasıl çekiyoruz bilmiyorum ki.
Tamam tutuyoruz öyle. Şey, bize doğru çevir.
Sadece tutuyoruz.
Baba sen kendi çekiyorsun.
He ben de diyorum niye böyle ışık bana vuruyor?
Tuttu mu dileğini?
Hadi dileğinizi tutun.
Dileğimizi tuttuk.
Bırakmayın, yakasından tutun.
Bırakıyoruz.
Bırakın.
Başlattınız mı yoksa? Başlattık abla.
Hadi bakalım, dileğimiz kabul olsun.
Al. Al al al.
Teşekkürler.
Devam.